Merhabalar canlarım benim. Oğlak Burcu için onun niyetine, kısmetine çevirmişim. Neler gelecek şöyle bir bakacağım canım. Oğlak Burcu'nda farklı bir şey olmuş. Şöyle oturayım canım. Bakın yolunuzu gözleyen biri var. Bu bir gözdür ama uzakta olduğu için şu sizin hayatınızda burada uzaktan sizi gözleyen, sizi uzaktan uzağa mı gözetleyen, acaba yakında sizin fark etmediğiniz çevrenizde bir insan mı var gözetleyen bir göz çıkmış canım. Şöyle bir bakayım içine. Oğlak Burcu. Şimdi Oğlak Burcu'nda bir sadakatsizlik durumu söz konusu olmuş. Hayatınızda olan bir insanın daha sonrasında sizin hayatınızdan kopup da bir başka yere yönelimi söz konusu olmuş. Bir başka insana demeyeceğim canım, bir başka hayata, bir başka maceraya gitmeye çalışıyor. Uzaktan uzağa siz elinizi uzatmışsınız ama o eli yakalamamış, o eli almamış canım. Yani o da elini uzatmamış. Aslında arkasından destekleyenler var, size doğru yönelimini sağlamak isteyenler var ama ne yazık ki elini uzatmamış zamanında. Diğer taraftan iki insanın, iki türlü yorumlayayım canım, iki insanın birleşmesi için, bir araya gelmesi için her iki taraftan da ittirme var. Bir diğer yorumum ise şu şekilde canım. İki insanı zorla ayırmış farklı aile grupları var bakın. Ortada siz varsınız. Şöyle göstereyim. Bakın ortada siz varsınız. Şu sizin eliniz, şu karşı taraftır. Onun ensesinden tutup çeken birileri var. Sizin ensenizden tutup çeken birileri var ve ortada bir ayrılık söz konusu olmuş. Elinizdeki dökülen kalbi görüyor musunuz canım? Maalesef bir ayrılık yaşanmış. O ya da bu şekilde bir bahaneyle ayrılık olmuş olabilir. Ama daha sonrasında bu insanın farklı yollarla, farklı şekilde size döneceği aşikar canım. Çünkü uzaktan uzağa sizi seyrediyor, sizi gözlüyor. Hatta bakın siz mahzun mahzun otururken şöyle göstereyim. Siz mahzun mahzun otururken böyle arkanızdan gelip sarılmış, gördünüz mü? Aslında bunun farkında değilsiniz. Şu an bunun kahrını çekiyor olabilirsiniz. Bir yuva dağılmış, bir ilişki dağılmış olabilir, bir ayrılık olabilir, bir sessizlik olabilir. Ama böyle kuyruğunuzda bir balık oluşmuş. Bu bir kısmettir canım. Ya da karşı tarafın ihaneti, sadakatsizliği söz konusu olmuş olabilir. Bir başka hayata yönelmiş olabilir dedim. Bu insan daha sonra aslında bakın yılan ruhlu bir insan aslında. Ama bu insan sürünerek de size geliyor. Yani Aslında o çektiğiniz kahrı daha sonra cefasını sefa şeklinde süreceksiniz. Çünkü o insan da ayağınıza kapanacak ve sizden yardım isteyecek olabilir. Sizden af dileyecek olabilir canım. İki insanın mutlaka eğer Allah nasip ederse bir araya gelmesi söz konusuysa, yani kaderinde yazılmışsa, o size yazılmışsa, siz ona yazılmışsanız taşın altına saklansa bile mutlaka bir araya gelir buluşursunuz canım. Şu an düşünün, size en yakın il neresi? Bir de en uzak il neresi? Öyle düşünün canım. İşte o uzaktaki insan dahi ansızın Allah izin verirse gelebilir. Uzaklar yakın olur eğer nasibinizse canım. Şöyle bir söz var. Eğer o kişi nasibinse uzaktır, yakın olmaya çalışır. Küçüktür, büyümeye çalışır demişler. O yüzden hiçbir şekilde üzülmenize gerek yok, kaygı yapmanıza gerek yok. Bir panik atak şeklinde de bir endişeniz var, bir kaygılanıyorsunuz. Hep acabalarınız var. Belki şu an bir şeyler yapamıyorsunuz kaygınızdan dolayı. Rutin hayatınıza bile devam edemiyorsunuz. Ama Oğlak Burcu çok güçlü bir burçtur. Çünkü en ciddi burç Oğlak Burcu'dur canım. En sadık burç Oğlak Burcu'dur. Tabii diğer burçlarda da var ama şu aralar özellikle ve genel özelliği zaten Oğlak Burcu'nun çok böyle profesyonel davranması, bunu oyun şeklinde değil, adımlarını sağlam atar, paraya önem verir ama karşı tarafı da rahatlatmasını bilir. Maddi anlamda vericidir, manevi anlamda vericidir ve çok ciddi bir burçtur. O yüzden hep saygıyı hak eder yani. Şimdi şöyle bir durum var. Bir şeyler gecikmiş canım. Hep yolda kalmış, hep beklemede kalmış. Bu yollar aslında iki insana şöyle göstereyim. İki insanın, şu ve şu insanın bir yolda tekrar bir araya geleceği tesadüfen olabilir. Şu aralar olabilir. Karşınıza gelecek olabilir ve bakın kalp oluşmuş. Bu kalp aslında zihninizde bir araya gelmenin düşüncesidir. İsminin içerisinde M harfi varsa canım, bu insandan bir haber gelecek de olabilir. Toplu bir şekilde paranız var gördüğünüz gibi ve kariyer anlamında yükselme, yükselişte yaşayacak olabilirsiniz Oğlak Burcu. Şöyle bir bakayım.
Oğlak Burcu tuttuğunu koparan bir burçtur. Yani onun elinden kolay kolay iş anlamında özellikle, ilişki anlamında diyemeyeceğim. Ama iş anlamında tuttuğunu koparan bir burçtur. Ekmeğini taştan çıkarır. O yüzden Oğlak Burcu'nun girişimci ruhu çok ön plandadır. İşte bu girişimcilikle birlikte adım adım yükselmişsiniz canım. Ve yukarılara doğru bir tırmanış var. Her ne olursa olsun hayatınızda bir şeyler doğru gitmeyebilir. İnsanların tabii ki bir başka insanla uğraşması, kardeşiniz bile olsa çok zor oluyor. O yüzden kendi ruhunuzu yansıtacak bir insanla, bir elmanın yarımları olarak sizi tamamlayacak bir insan, başka bir insanda hayatınıza çıkabilir. Kumral bir insan atın üzerinde geliyor gibi süratiyle. Dediğim gibi geçmişe takılıp kaldıysanız eğer burada bir birleşme söz konusu, kafa kafaya vereceksiniz. Ya da ikinci türlü yorumlamam aklında kalmış canım. Bir anınız, bir duruşunuz aklında kalmış ve siz onu düşünüyorsunuz, o sizi düşünüyor. Kalp kalbe karşıdır şeklinde bir yorum yapacağım. Şimdi şöyle bir baktığımızda elinde çocuk kaldıran bir aile var. Aile tablosu var. Bu çocuk murattır, duadır aynı zamanda. Muradınız varsa, duanız varsa bunu yukarı kaldırmak bir zaferdir. Yani bir şeye nail olabilecek durumda olabilirsiniz. Diğer taraftan bir aile çatırdadıysa, ortadan ikiye bölündüyse, ilişkide bir sessizlik varsa, durgunluk varsa iki insan bir araya gelecekti, bir çatı, bir aile kuracak olabilir. Aynı zamanda zaferdir dediğim gibi. Hem ilişki hem de iş noktasında. Bir başka şehirden karşınıza gelecek bir insan olabilir. Dualarınızda da bunu çokça yer ediyor olabilirsiniz. Ciddi anlamda bir şey olursa adak adayacak şeklinde de olabilirsiniz. O yüzden bu adağınızda yerine getireceğiniz günler olur inşallah. İnşallah dualarınız kabul olur canım. Diğer taraftan yaşlı bir insan var. Bu yaşlı insan hanenizin içerisinde çokça sizden yardım görmüş bir insan. O yüzden çokça dualarında yer alıyorsunuz. Kendi duanızla birlikte bir başkasının duasında da yer almak sizi daha güçlü kılmış canım. Ve hiç duymadığınız bir söz işitecek olabilirsiniz. Bak, hiç duymadığınız bir söz işitecek olabilirsiniz. Şaşkınlıkla karşılıyorsunuz. Bu kötü anlamda değil. Daha öncesinde duymanız gerekiyormuş ama şimdi çat kapı duyulmuş. O yüzden Çok fazla merak ettiğiniz bir şeyin konusu açılacak ve size daha öncesinde ulaşması gereken şey ulaşmamış, bu duyulacak olabilir. Kısmetleriniz bir başka insanın tarafından kesiliyor olabilir. O yüzden tabii ki hiç kimse Allah tarafından açılan kapıyı hiç kimsenin kapatmasına müsaade etmez. Ama böyle işte insanlar çıkabilir ve bunlara çok canınız sıkılıyor olabilir. Çok meraklı komşularınız, çok meraklı insanlar çevrede olabilir. Bunlar sizin ruh halinizi bozuyor olabilir canım. O yüzden çevrenize karşı da mesafenizi korumanız gerekiyor. Dediğim gibi bir başka şehirden bir insan gelecek olabilir. Çünkü at şahlanmış artık. Ve bir telefon ansızın çalabilir canım. Hep böyle pat diye olacak bir vakit gibi geldi bana. Oğlak Burcu yorumum bu şekildeydi. Bir sonrakine görüşürüz canım. Abone olan elleriniz dert görmesin. Hayırlı kapıları sizin için açsın. Bahar şenlik olsun eviniz canım. Anlık değil ömürlük olsun. Bir sonrakine görüşürüz.